Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi otuz sekiz numara on ikinci sınıf coğrafya mezun grubu Dünya Turizminde Türkiye'nin yeri ve önemi testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Türkiye gezisine çıkan bir grup öğrenci sırasıyla peribacalarını, Mevlana Türbesi'ni, Pamukkale travertenlerini gezecektir. Bu grubun sırasıyla hangi illere e, gitmesi gerekir demiş. Ee, arkadaşlar peribacaları bildiğiniz gibi Nevşehir'de bulunuyor. Mevlana Türbesi e, Konya'da bulunuyor ve Pamukkale travertenleri de Denizli'de bulunuyor. Yani e, D şıkkı doğru cevaptır ilk sorumuz için. Evet, geldik ikinci soruya. Bir gezi grubunun dört günlük planı aşağıdaki gibidir. Birinci gün Antalya'da Karain ve Damlataş mağaraları gezilecek. İkinci gün Antalya'da bulunan Manavgat Şelalesi'nde rafting yapılacak. Üçüncü gün Mersin'deki Olimpos Antik Kenti gezilecek. Dördüncü gün Mersin'de Cennet ve Cehennem obrukları ile Kız Kalesi gezilecek. Bu gezi planı hazırlanırken hangisiyle ilgili yanlış bilgi verilmiştir? Ee, hemen bakalım. Kız Kalesi'nin yeri, Manavgat Şelalesi'nin yeri, Olimpos Antik Kenti'nin yeri, Karain ve Damlataş mağaralarının yeri, Cennet ve Cehennem obruklarının yeri. Ee, arkadaşlar Mersin'deki Olimpos Antik Kenti gezilecek demiş. Olimpos Antik Kenti Mersin'de değil Antalya'da bulunuyor. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Olimpos Antik Kenti'nin yeri yanlış verilmiştir. Geldik üçe. Aşağıdaki akarsulardan hangisi rafting ve su kayığı gibi alternatif su sporları için diğerlerine göre daha uygundur? Gediz, Küçük Menderes, Manavgat, Sakarya, Yeşilırmak. Arkadaşlar verilen e, nehirlerden en hırçın akanı Manavgat. Çünkü rafting için e, yüksek akım gerekiyor. Bu da engebenin eğiminin fazla olduğu yerlerde daha fazladır. E, dolayısıyla e, Gediz, Küçük Menderes, Sakarya, Yeşilırmak bunlar artık iyice e, yataklarını genişletmiş akarsular. Yani e, daha yavaş akan akarsular diyebiliriz. Ama Manavgat e, nehrimiz üzerinde şelale de var. Rafting için daha uygundur diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen şehir ve turizm değeri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Edirne Selimiye Camisi, Ürgüp Peribacaları, Pamukkale Travertenler, Doğu Beyazıt e, İshak Paşa Sarayı, Adıyaman Karatay Medresesi. Ee, arkadaşlar E şıkkındaki Adıyaman Karatay Medresesi yanlış olmuş çünkü Konya'da e, bulunuyor. E, dolayısıyla diğerleri doğru. Edirne'de Selimiye Camisi var. E, Ürgüp'te Peribacaları var. Pamukkale'de Travertenler var. Doğu Beyazıt'ta İshak Paşa Sarayımız var. Ama E şıkkındaki Karatay Medresesi yanlış. Cevabımız Edirne dedik. beş. Çevreyi koruyan, yerel halkın refahını gözeten ve doğal alanlara karşı saygılı olan turizme ekoturizm adı verilir.
Doğaya dayalı olarak tarif edilen ekoturizm sürdürülebilir kalkınma aracı olarak görülmektedir. Yukarıda verilen bilgi doğrultusunda aşağıdakilerden hangisinin ekoturizm kapsamında olduğu söylenemez? Mağara turizmi, botanik turizmi, inanç turizmi, kuş gözlemciliği, sualtı dalış turizmi. Ee, arkadaşlar burada C şıkkındaki inanç turizminin çevreyle bir e, alakası yok. İşte e, örnek vermek gerekirse hacca gitmek e, ya da umreye gitmek bir inanç turizmidir. Ya da ne bileyim e, Hristiyanlar için işte Roma'da Vatikan'ın ziyaret edilmesi bir inanç turizmi e, kapsamındadır. Diğerleri zaten çevreyle ilgili şeyler olduğu için ekoturizm olarak bunları değerlendirebiliriz. altı. Ani harabeleri, Safranbolu evleri, Divriği Ulu Camii. Dünya Mirası UNESCO tarafından belirlenen kültürel ve doğal varlıkların listesidir. Türkiye'de yukarıda verilen turizm mekanlarından hangileri Dünya Mirası listesinde yer almaktadır? Arkadaşlar bakalım. Ani harabeleri var, Safranbolu evleri de var, Divriği Ulu Camii de var. Dolayısıyla bunların üçü de var arkadaşlar. Ani harabeleri iki bin on altı yılında dahil edilmiş UNESCO Miras Listesi'ne. Başka ne var dedik? Safranbolu evleri de bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dahil edilmiş. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası da bin dokuz yüz seksen beş yılında dahil edilmiş arkadaşlar. Bu arada Ani harabeleri son dahil edilen şeyimiz, miras listemiz. İlk dahil edilen de İstanbul'un tarihi mekanları bin dokuz yüz seksen beş ve yine Divriği Ulu Camii bin dokuz yüz seksen beş yılında dahil edilen. Bir de Göreme e, Kapadokya bölgesi var. bin dokuz yüz seksen beş yılında dahil edilenler arasında, ilk dahil edilenler arasında arkadaşlar. Evet, cevabımız Edirne dedik. yedi. Medeniyetlerin beşiği olarak bilinen ülkemiz çok zengin tarihi ve kültürel turizm değerlerine sahiptir. Aşağıdakilerden hangisi bu tarihi ve kültürel değerlerden biri değildir? Sümela Manastırı, Diyarbakır Kalesi, Damlataş Mağarası, Akdamar Kilisesi, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. Arkadaşlar tarihi değer olabilmesi için insan tarafından yapılması gerekiyor. Dolayısıyla C şıkkındaki Damlataş Mağarası karstik bir e, oluşumdur. Yani doğal bir e, güzelliktir. Dolayısıyla tarihi bir önemi yok. Yani cevabımız Ceyhan. sekiz. Tarihi yapıların restore edilmesi, doğal güzelliklerin bulunduğu alanların koruma altına alınması, nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanların koruma altına alınması. Türkiye'de ekoturizmin geliştirilmesi için yukarıda verilenlerden hangileri yapılmalıdır demiş. Ee, arkadaşlar ekoturizmde çevreyle ilgili e, şeyler söz konusu, faaliyetler söz konusu. Dolayısıyla tarihi yapıları ekoturizme dahil edemeyiz.
Ee, onun dışındaki işte doğal güzelliklerin bulunduğu alanların koruma altına alınması, nesli tükenmek üzere olan hayvanların koruma altına alınması çevreyle ilgili, doğayla ilgili, ekolojiyle ilgili. E, dolayısıyla burada ekoturizm, ekolojik turizm olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani cevabımız Edirne olacak sekizinci soruda. Evet, dokuza bakalım. Türkiye'nin uluslararası alanda turizm payını arttırmak için aşağıdakilerden hangisini yapması gerekmez? Ekoturizme önem verilmesi, uluslararası alanda turizm değerlerinin tanıtılması, doğal alanların turistik mekanlar için yerleşmeye açılması, tarihi ve doğal güzelliklerin koruma altına alınması, e, turistlerin alışveriş e, olanaklarının arttırılması. Arkadaşlar C şıkkında verilen maddeyi yaparsak, yani doğal alanları turistik mekanlar için yerleşmeye açarsak, bu ormanların, işte e, langozların, kıyı bölgelerinin ya da ne bileyim e, her türlü ekolojik e, doğal ortamın zarar görmesi anlamına gelir. Dolayısıyla e, böyle bir şey yapmamamız gerekiyor. Cevabımız Ceyhan olacak ama diğerleri uygulanabilir. onuncu sorumuza bakalım hemen. Akdeniz kıyılarında deniz turizmi Karadeniz kıyılarına göre daha fazla gelişme göstermiştir. Bu farklılık bu yerlerin iklim özellikleri, nüfus özellikleri, jeolojik yapıları verilen özelliklerden hangileriyle açıklanabilir demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman Akdeniz kıyılarında e, Nisan gibi başlıyor deniz turizmi. İşte neredeyse Ekim'e sonuna kadar devam ediyor. Hatta Kasım'a kadar devam ediyor. Dolayısıyla bunda e, iklim özellikleri etkili. Akdeniz bölgesi biliyorsunuz yarı kurak bir iklime sahip. Yazlar sıcak ve kurak geçiyor. E, Karadeniz bölgesi ise yaz aylarda dahil olmak üzere düzenli bir yağış rejimine sahip. Dolayısıyla insanlar özellikle deniz, kum, güneş turizminde e, güneş istiyorlar. Yağmur istemiyorlar. Karadeniz bölgesi bu anlamda daha zayıf. Hatta ülkemize şöyle bir örnek vereyim. En çok turist e, Rusya'dan geliyor biliyorsunuz ki. Karadeniz Rusya'ya daha yakın olduğu halde Akdeniz'i tercih ediyorlar. Çünkü güneşlenme süresi daha fazla Akdeniz kıyılarında. Tabii bunda enlemin de bir etkisi var. Ama burada iklim özellikleri dediği için zaten iklim de enlemin e, enlem kontrolünde diyebiliriz. Yani cevabımız e, Adana olacak onuncu sorumuz için. on bir. Aşağıda ülkemizin iki turizm değerine ait e, bilgiler verilmiştir. Bu turizm değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Bakalım. Volkanik tüflerin dış kuvvetler tarafından aşınmasıyla oluşmuş yer şekilleridir. Bu şekillerin içleri geçmiş dönemlerde oyularak yerleşme amacı ile kullanılmıştır. Bu peri bacalarını anlatıyor arkadaşlar burada. İkincisi de Osmanlı Padişahı ikinci Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği yapıdır. Bu da Edirne'deki Selimiye Camimiz. Yani cevabımız Bursa oluyor on birinci sorumuzda. on iki ve son sorumuz. Türkiye'nin yüksek dağlarla çevrili bir ülke olması ve Kar örtüsünün yılın büyük bir bölümünde yerde kalması aşağıdaki turizm türlerinden hangisinin gelişmesine katkı sağlamıştır? Yayla turizmi, kış turizmi, termal turizm, golf turizmi, kültür turizmi demiş. Cevabımız tabii ki de kış turizmi. Çünkü e, özellikle Erzurum gibi, Palandöken kayak merkezi gibi ya da işte Bolu, Kartalkaya, ne bileyim Kartepe, Kocaeli gibi, Uludağ gibi çeşitli kayak merkezlerimiz e, kış turizmine hizmet ediyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa dedik. Evet, bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.